Allah'ım ne güzel aylardır bu işleri bırakmıştım. Bu işlerden uzak kalmıştım. Yine mi başlıyoruz ya? Yine mi başlıyoruz? Lanet olsun. Sanırım o adam geri döndü. Merhabalar. Çılgın seksi Franklin'den bahsediyorum. Ve bugün sizinle birlikte korkunç bir gizemle daha karşınızdayım. Evet, uzun zamandır GTA 5 katil araba gizemleri istiyordunuz. Madem GTA 5 katil araba gizemleri istiyorsunuz, bugün öyle bir gizem gelecek ki, aha şunu, bu değil lan, bir dakika şu. Ya şey oldu şimdi yine, Allah kahretsin. Ya gir bu suya da rahatla, gir gir. Ulan karıştırdım yine, yanlış resimler çıktı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te katil araba gizemlerine, daha doğrusu GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz. Ve karşınızda GTA 5 gizemlerinin aziz savunucusu, Yılmaz bekçisi, korkunç adamı elbette ki Franklin. Ve arkadaşlar bugün GTA 5'te yine korkacağız. Arkadaşlar sürekli yazıyordunuz, katil araba gizemi nerede? Katil araba gizemi nerede? Artık sen bunu iyice unuttun diyordunuz. Ben de bir baktım, en son bayağı bildiğiniz bizim Lamborghini ile gitmişiz. Katil tren falan bulmuşuz. O olaydan sonra bir daha devam etmemişiz. Arkadaşlar o günden sonra ne oldu biliyor musunuz? Hemen size göstereyim. Bir de baktım ki artık kapımda ne katil araba var ne kanlı araba var, hiçbir şey yok. Sanki her şey normale döndü dedim. Lakin siz dediniz ki ne normale dönmesi? Şu haritadaki konuma bir git de gör bakayım. GTA 5'e öyle korkunç bir mahalle geldi ki resmen aklını yitireceksin. O yüzden hemen şu konuma git dediniz ve bana bir konum attınız. Burası. Buraya sanırım yeni bir GTA 5'in en tehlikeli mahallesi gelmiş ve yine bir inşaat alanı. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim önceki mekan burasıydı. Burası bir inşaat alanı, pardon burası inşaat değil lan. Neydi burası? Kayamaya çıkarttıkları yer. Evet kaya. Memleket Kartalkaya. Benzinkaya falan. Neyse geyiği bırakalım. Dediniz ki arkadaşlar oraya yeni bir mahalle geldi. Mutlaka görmen lazım. Bir dakika benim bir de şeyi görmem lazım. Nerede oğlum benim? Hudum nerede lan ha? Şunu açalım da. Mutlaka git ve orayı gör dediniz. Ben de hemen sizin isteğinizi yerine getiriyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü ben iflah olmaz bir GTA 5 gizemcisiyim. Evet böyle araba süremiyorum. Şöyle çevireyim de. Bakalım yine bizi neler bekliyor. O ne lan, helikopter var. Ana! GTA 5'in yeni en tehlikeli mahallesinde helikopterler mi uçuyor oğlum? Bizim eski mahalleden sinek bile uçmuyordu lan. Demek ki bu yeni mahalle biraz daha rahat. Ha bu arada bakın, uzun zamandır katil araba gizemi yapmıyorum ya. Artık iyice prolaştım ve hiç kaza...
Ya övme kendini ya. Of. Tamam lan, lanet olsun. Hala kötü sürüyorum. Memnun oldunuz mu ha? Al işte tamam. Kötü sürüyorum lan. Şuradan gitsem ne olur acaba? Sanırım buradan gidersem kaza falan yapmam. Oğlum burası kestirmeymiş. Harita niye burayı göstermedi? Allah Allah. İlginç. Belki de en tehlikeli mahalleye giden yol buradan geçmiyordur. Yani şey, baksanıza. Yol buradan diyor ki sen geldiğin gibi dön, aşağı gitme, aşağısı tehlikeli. Ama ben ne yapıyorum? Ha ha ha, umurumdaydı sanki. Aa! El işareti mi yaptı lan o kadın bana? Terbiyesiz kadın. Terbiyesiz. Kendine gel kendine. Ulan insan tanımadığı insana el işareti yapar mı lan? Bak şimdi bak nasıl korkacak bakın. Yürü hadi hadi yürü. Allah Allah, gezme buralarda. Burası tehlikeli mahalle. Neyse. Bakalım verdiğiniz konuma geldik. İyi de arkadaşlar bu tehlikeli mahallede arabalar geziyor oğlum. Bu nasıl tehlikeli mahalle lan? Lan burada tehlikeli mahallenin ne işi var? La benimle alay ediyorsunuz galiba. Burada mahalle falan olmaz oğlum. Bizim eski mahallenin yerini mi yanlış attınız? Ne <laughs> yaptınız? Anlamadım ki. Ana. Buraya gecekondu mu dikmişler lan? Satılık varmış. Dur lan bir arayayım bakayım. Kaça satıyorlar? Ucuzsa alalım. Oğlum harbiden. <laughs> Ucuzdan kapatalım. Bu videodan sonra bu mahalle değerlenir. Lan buraya mahalle açmışlar oğlum. Kaşla göz arasında gecekondu dikmişler. Bakalım kaça satıyorlarmış. Gerçi foreclosure diyor. Sanırım bitmiş artık. Neyse. Bir arayalım bakalım. Ne oluyor lan? Duydunuz mu? Ahize sesi açıldı kapandı. Arkadaşlar Kur'an çarpsın ben eklemiyorum. İstiyorsanız şu numarayı siz bir arayın. Oğlum duydunuz mu? Oha! Arkadaşlar bak tekrar arayacağım. Bir dakika, bunu araması zor. Ben bunu şeyle girebiliyor muyum lan? Yok değil mi? Numpad'le falan giremiyorum. Ha şeylerle girebiliyorduk, evet tamam şununla girebiliyorduk. Bir dakika yanlış aradım. Oğlum ses geldi lan. Nasıl? Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bak iyi dinleyin. Bak. Bunu siz de kendiniz arayabilirsiniz GTA 5'te. Oğlum bu ne lan? Aa! Lan bak. Aa! O ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar siz resmen bana bir korkunç GTA 5 gizemi hediye ettiniz. Oğlum bu mahalle ne lan? Ha?
Birileri mi fısıldıyor, bana mı öyle geliyor? Oğlum silahım nerede, silahım? Ulan, ulan. İşin daha kötü yanı gece saat 2'de buraya işaret çiz, katil arabayı göreceksin demişsiniz. Gece saat 2'ye ne kadar var? 10.22 mi? Yuh! İyi, en azından ilerliyor. Oğlum bu saate kadar burada nasıl bekleyeceğiz lan? Bari girelim de internetten bir şeyler yapalım. Ne bileyim, yemek falan mı sipariş etsek? Bu ne lan? Life Invader. Bilmiyorum, sanırım Facebook gibi bir şey. Bir dakika, şey nerede? Media ve Entertainment. Bakayım benimkinin yeni bölümü çıkmış. Allah! <laughs> Ulan bunu sürekli izliyorum ha. Bu GTA 5 gizemlerinden daha büyük bir gizem. Ya büyük derken... Allah kahretsin. Ah ulan, insanın köyü gibisi yok ya. Köyü mü? Anan nasıl köy lan bu oğlum? <laughs> Ne oluyor lan? Kapat kapat. Sanırım saat geldi. Evet. Gece oldu arkadaşlar. Ve sanırım sizin dediğinizi yapıp o işareti çizmenin vakti geldi. Ya oğlum. Ya. Yine başladık lan. Yine başladık. Yolların kesişimi var. 3 yolun kesiştiği yere çiz demişsiniz. 3 yolun kesiştiği yer burası. Buraya mı çizeceğiz? Ulan şunun ışıklarını açalım da. Ulan yine beni korkunç işlere bulaştırdınız. Hadi hayırlısı. İnşallah ölmeyiz. Ulan ben o işareti çizmeyi hatırlamıyorum ki ya. Bir dakika, böyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk, değil mi? Böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Ulan gecenin bir yarısı. Ha? Ne oluyor lan? Oğlum daha işareti çizmeden bir şeyler oluyor. Kur'an çarpsın korkmaya başladım. Hemen şunu yakalım. Ondan sonra arabanın içinde saklanalım mı ne yapalım bilmiyorum. Şunu yakalım. Yak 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 yak. Ulan. Ulan bunu bana yaptırıyorsunuz ya gece gece. Oğlum dur, üstüne gitmeyelim, yanarız vallahi. Al. İşaret çıktı değil mi? Bakın al. O korkunç yıldızdan çizdi. Şimdi ne yapacağız? Sakın o numarayı falan aramam gerekiyor demeyin. Yapmam çünkü. Oğlum el feneri yok mu? Çok karanlık. Heh. Ne yapsak lan? Binanın tepesine falan çıkıp beklesek mi? Burada keriz gibi beklemek de saçmalık. Şu arabayı şöyle pusuya çekelim. Işıklarını kapatalım, öyle bekleyelim. Heh. Arabanın üstünden şuraya çıkabilir miyim lan? Oğlum var ya. Ya master zekayı, master. Oturalım ve bekleyelim bakalım. Ya o kadar çok gizem çözdüm ki arkadaşlar. Artık proyum. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Oğlum ne biçim yer lan burası? Televizyon falan var. Uf, bakalım ne olacak? Katil araba dediğiniz bizim Lamborghini mi? Yoksa o bizim Supra mı? Hiçbir fikrim yok. Bir yer... O ne lan? O ne oğlum? Bende sniper var mı lan? Ya sniper nasıl getir... Ha?
Lan! Katil araba! Katil araba burada! Ölmedi mi lan o? İçinde biri var. İçinde biri. Oğlum vallahi katil araba lan. Bu bizim M5. Lan katil araba. Gel lan buraya, gel lan. Sen benim arabamsın. Gel lan buraya. Katil araba. O içindeki ne oğlum? O içindeki ne lan? Katil araba. Katil araba kaçma benden. Katil araba. Ulan kaçamıyor zaten. Öldür lan şunu, öldür. Bu ne oğlum? Bu ne? Gel lan buraya. Gel lan. Ulan kaçma lan, kaçma. Ulan. Ulan oğlum süremiyor da bu arabayı. Gel lan buraya. Ulan bomba atsam lan katil arabayı patlatıp ne yapacağız? Katil araba. Vallahi bunu yaptığım için kusura bakma. Vurdum. Patlamadı, patlamadı. Bana dönüyor, bana dönüyor. Kaç! Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Gelme lan, gelme. Gelme. Yukarı çıkamıyor ama, yukarı çıkamıyor. Lan katil araba. Oğlum ön koltuğunda korkunç bir yaratık var, gördünüz mü? Daha yukarıya çık, daha yukarıya. Hava aydınlanıyor, hava aydınlanıyor. Oğlum kaç, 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 kaç. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Hoştu lan, hoş. Gelme lan, gelme. Sabah oldu. Sabah oldu, saat kaç? Sabah bir şey yapamaz, sabah bir şey yapamaz. Yalnızca gece saatlerinde çıkıyor herhalde. O bir şey yapamaz herhalde. Gitti mi lan, gitti mi, gitti mi? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Oğlum ben yine bu işlere bulaştım ya, yine bu işlere bulaştım. Bulaşmayacağım demiştim ya. Sesi soluğu çıkmadığına göre gitti galiba. Gittin değil mi lan? Gittin mi lan? Ha? Katil araba. Oğlum buradan inersek ölürüz, şu merdivenden inelim. Ulan Allah kahretmesin. Resmen katil arabaydı oğlum. Dediğiniz harbiden de işe yaradı. Buraya korkunç işareti çizdim. Katil araba geldi. Hem de içinde korkunç bir yaratıkla. Korkunç bir yaratık. Oğlum neydi lan o? Neydi? İçindekini gördünüz değil mi? Lan buradan hemen uzama vakti, hemen uzama vakti. Belli olmaz, geri gelir falan. Allah kahretsin. Lan bomba attım, nasıl patlamadı lan? Allah Allah. Oğlum gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Geldiğimiz yerden gidelim, geldiğimiz yerden. Ulan kaç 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 kaç. Yalnız şu numarayı harbiden merak ettim. Bu numara kimin arkadaşlar? Niye böyle bir numara var? Bunu aradık, saçma sapan sesler çıktı. İşaret çizerken böyle bir yalpalama oldu. Orada parlayan bir şey gördük. Oğlum sanırım kendimize korkunç bir gizem bulduk lan. Lan her yerde var bu numaralardan. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar gizem yeter. Çünkü gerçekten korkunçtu. Oğlum kaçalım kaçalım kaçalım. Ve bence artık videonun sonuna gelelim. Lan bu zamana kadarki en korkunç GTA 5 gizemleriydi. Gerçekten bu zamana kadar bu kadar...
Seni oraya kim koydu falan. Ağaca sataşacak duruma geldim. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te GTA 5 gizemlerine devam ettik ve manyak bir bölümle seriye tekrardan döndük. Arkadaşlar bugün GTA 5'e yeni gelen korkunç mahalleyi inceledik ve gördüğünüz gibi gerçekten de kayda değer gizemler keşfettik. Önce aradığımız o şüpheli numara, daha sonrasında işaret çizerkenki o yaşanan gariplik ve elbette ki en önemlisi katil arabanın içerisinde korkunç bir adamla dönüşü. Arkadaşlar bence GTA 5 gizemlerinin yeni sezonu gayet heyecanlı ve korkunç gidecek. Siz ne diyorsunuz? Sizce devam etmeli miyiz? Bu gizemleri çözmeli miyiz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bayağıdır gizem videosu yapmıyordum. Acayip özlemişim. Şahsen benim için acayip keyifliydi. Şayet siz de izlerken keyif aldıysanız fikirlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim şekilde videoyu bitirelim isterseniz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hayır. Hayır, hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır ulan Haydar, hayır. Bu kızı da elimden alamazsın. Hayır. Ay ne oluyor şekerim ya? Sen niye bir gerildin? Niye olacak? O Haydar denilen it. İkidir benim sevgililerimi çalıyor. Bir tane Rus vardı. Çalıp duruyor. O yüzden o çocuğu hiç sevmiyorum. Bir dakika lan. Ben bu müziği niye duyuyorum lan? Hayır. Hayır. Ah, aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Selamlar Aleyna'cığım. Selamlar. Ben geldim. Çılgın çocuğun Haydar. Yanımda cillop gibi bir Lamborghini getirdim. Akıllara zara. Abdullah. La yine mi sen?